Evet arkadaşlar, bugün sizlere Yeryüzü Ayetleri iki Mucizeler Fabrikası kitabını tanıtmak istiyorum. Kitabın yazarı Özkan Öze, yüz kırk dokuz sayfa, resimli resimli çok güzel bir kitap. Bu kitapta daha çok bilgiler veriyor. Yani doğa ile ilgili diyebiliriz. Bir de bu kitabın bölümlü bölümlü, yani şöyle içindekiler bölümlerin isimlerini sizlere okuyayım şöyle. Hemen. Neye yarar dağlar? Toprağın hikayesi, ağaçların yaprakları, bir yaprağın ölümü, bir deniz anası ile aramızda ne fark var ki? Yumurtayı hangi ucundan kırmalı? Kuşlar nasıl uçar? Arının evi, bal nasıl yapılır? Kum tanesi ve yıldızlar. Böyle içinde bölümleri var ve bölümlerinin altında şöyle bir ayetler, surelerden ayetler oluyor. Ben de sizlere bir tane ayet okumak istiyorum. Allah'ın bilgisi olmadan ne bir yaprak düşer ne de yerin karanlıklarından bir tane saklı kalır. En'am suresi elli dokuzuncu ayet. Evet arkadaşlar, bugün siz, benden bu kadar. Siz de bu, bu kitabı mutlaka okumalısınız. Hoşçakalın.